Mikrodalga fırınlar güvenli midir? Bazı yanlış anlamaları ortadan kaldırmak için mikrodalga fırında pişirilen yiyeceklerin radyoaktif hale gelmediğini anlamak önemlidir. Mikrodalga fırın kapatıldıktan sonra boşlukta veya yiyeceğin içinde mikrodalga enerjisi kalmaz. Bu bakımdan mikrodalgalar tıpkı ışık gibi davranır, ampul kapatıldığında hiç ışık kalmadığı gibi. Üreticilerin talimatlarına göre kullanıldığında, mikrodalga fırınlar çeşitli yiyecekleri ısıtmak ve pişirmek için güvenli ve kullanışlıdır. Bununla birlikte, özellikle mikrodalgalara, termal yanıklara ve gıda hazırlama sırasındaki potansiyel risklerine karşı birkaç önlemin alınması gerekir. Kapı menteşeleri, mandalları veya contalar hasar görmedikçe, fırınlardan sızan aşırı mikrodalgalar konusunda endişelenmek için çok az neden vardır. Mikrodalga fırının kapısı sıkıca kapanmazsa veya bükülürse, eğrilirse veya başka bir şekilde hasar görürse fırını kullanmamanız önerilir. Mikrodalga fırınlarda gıda güvenliği. Gıda güvenliği önemli bir sağlık sorunudur. Mikrodalga fırında ısıtma hızı, fırının gücüne ve ısıtılan yiyeceğin su içeriğine, yoğunluğuna ve miktarına bağlıdır. Mikrodalga enerjisi, kalın yiyecek parçalarına iyi nüfuz etmez ve eşit olmayan pişirme işlemine neden olabilir. Ürünler tehlikeli mikroorganizmaları öldürmek için yeterince ısıtılmazsa, bu bir sağlık riskine yol açabilir. Pişirmenin eşit olmayan dağılım potansiyeli nedeniyle, mikrodalga fırında ısıtılan yiyecekler, ısının yiyeceğin her tarafına dağılmasını sağlamak için pişirme tamamlandıktan sonra birkaç dakika dinlenmelidir.